Sizlere de saygıdeğer seyircilerimiz ve değerli konuklarımız programımıza ilginizden ötürü teşekkürlerimizi sunmak istiyor ve kapatırken diyecektim bir kısa sözcük, ne dersiniz?
Ben kısa sözcük taraftarı değilim. Bu güzel programı uzun bir tekerlemeyle kapatalım diyorum. Siz ne dersiniz?
Hangisi olur acaba?
Efendim, Türkçedeki en uzun tekerleme belki bu. Yalnız daha önce arzu ederseniz, kıymetli seyircilerimize tekerlemenin içinde geçen sözcüklerin bazılarını izah edelim.
Evet, dinliyorum.
Şinik.
Şinik şinik bir ölçek.
Evet, bir ölçek. Şinik bir ölçek. Kekere mekere.
Kekere mekereyi duyduğumu bilmiyorum, ne olduğunu da bilmiyorum aslında.
Ben de duydum, ne olduğunu görmedim. Zannediyorum ki kuş yemi nevinden bir bitki veya bitkinin tohumuymuş efendim.
Evet.
Bir de boz ala boz başlı pis porsuk var ki tarlalara çok zararlı bir, muzır bir hayvancık.
Adı üstünde pis porsuk olduğuna göre evet.
Adı üstünde, evet. Tarlalara dadanıyor ve yerle yeksan ediyor. Bir temennim var şu anda. Bu canım programımıza, sarmaşığımıza dadanmasın.
Katılıyoruz. Evet, o zaman dinliyoruz bu uzun tekerlemeyi.
Peki efendim. Bu tarlaya bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir şinik kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. O tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuk, diğer tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuğa demiş ki, sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksun? O da ona cevaben, sen ne zamandan beri o tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsuksan, ben de o zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şinik kekere mekereye dadanan bozala bozbaşlı pis porsukum demiş. Oh!
Doğrusu hızlı konuştuğunu sanan bir kişi olmama rağmen ben denemeyi dahi düşünmeyeceğim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Düşünmeyeceğim ve saygıdeğer seyircilerimize Sarmaşık'ta yeniden birlikte olalım diyeceğim. Hoşça kalın.
Hoşça kalınız efendim.